Tekrar birlikteyiz. Derin Futbol devam ediyor ee, sevgili seyirciler.
Hayda.
Ee, şimdi biraz önce yayına gitmeden önce Erdem Bey'in açıklamalarını ekrana getirmiştik. Ee, sevgili Sezgin Gelmez'in yaptığı röportaj, Buğra Arslan görüntüleri çok da güzel bir röportaj olmuş.
Yabancı hakem.
Ee, gerginliğin artmaması lazım. Her şeyi yapmaya çalışıyorum gerginliğin artmaması için diyor ve yabancı hakem olayı şu anda her yere manşet oldu. Yabancı hakem istiyoruz. Ya Abdülkerim abi, e, Erdem Bey'in bu açıklamasından sonra acaba kulüpler
Apo abim yabancı hakemin en büyük misyoneridir yıllardır.
kulüpler bir araya gelse Fenerbahçe ile Galatasaray'ın aynı masaya oturması mümkün mü?
Şu değil, bu sene için mümkün değil. Mümkün değil. O kadar laflardan sonra, o kadar hakarete varan laflardan sonra artık iki kulüp başkanlarının, yöneticilerinin bir araya gelmesi mümkün değil. Ancak mecburen gidilecek yerlerde karşılaşabilirler. O kadar. Oturup bir şey yapacaklarını mümkün görmüyorum. Yani neden böyle oldu? İşte herkes kendi açısından bakınca kendini haklı görüyor. Yani işte bir gün yabancı hakem isteniyor. Ertesi gün aynı kulüpten başka biri bizim Türk hakemleri yabancı hakemlerden daha iyi diyor. Bir gün isyan ederken ertesi gün evet itidalli olalım, ortam çok gergin, germeyelim. Sen, mesela kendisinin gerdiğini hiç düşünmüyor. Yani mesela kendisini gerdiğini hiç düşünmüyor. Ortam gergin diyor ama.
D S F verelim arkadaşlar.
Ortamın gergin olduğunu tespit ediyor. Bu gerginliğin sebebini de karşı tarafa yüklüyor. Anladın mı? Karşı tarafta diyor ki evet gergin ama sizin yüzünüzden diyor. Şimdi karşı tarafı tutanlar ona inanıyor. Mesela Rasim gibi ona inanıyor. E ben de öbür diğer tarafta Abdülkerim Durmaz gibi de benim gibiler de o tarafa inanıyor. Kendi tarafına inanıyor. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi bunun ilk nasıl başladığını nereden bulacağız? Yani ilk bunu kim başlattı? Nereden bulacağız şimdi bunu? Nereden bulacağız? Ben sadece Erden Timur'un şu lafında mesela bazen genelde Erdem Timur'un ben konuşmalarını pek anlamıyorum. Çabuk konuşuyor.
Hızlı konuşur evet.
Hızlı konuşuyor, çabuk konuşuyor ve birçok olayı iç içe karıştırıyor. Ya bunu bilinçli yapıyor kafamız allak bullak olsun diye.
Yok yok.
Ya da stili öyle. İşte yabancı hakem sorulduğunda tabii isteriz, niye istemeyelim ama araya hemen amayı koyduktan sonra diyor ki e başka şeyler de var ama işte onları da araştırmak lazım da öyle olunca daha iyi olur falan. Konu yabancı hakemdi. Ne başka şeyler de var araştırılsa falan filan. Anlatabiliyor muyum? Yani ben buna biraz yabancı hakem isterizi hani mecburiyetten söylediğini düşünüyorum. Çünkü biz de yabancı hakem istiyoruz dersin ve durursun.
Öyle mi Sinan abi?
Biz de yabancı hakem istiyoruz ama aslında daha önemli olan şeyler var. Bunların da bir araya gelip konuşulduğunda o zaman daha faydalı olur falan filan.
Şu an konuşulacak şu an konuşulacak konu değil ki yabancı hakem.
Ne demek? Ne demek yani? Ben hiç anlamıyorum bir şey.
Lig bitmiş artık ya.
Hayır, soru sordular adama da ondan cevap veriyor.
Ha yani ha, lig bitiyor yani.
Yabancı hakem sorusu soruldu Erdem Timur'a.
Şimdi niye soruluyor? Yani
Ama ben
Ama Ali Başkan da istiyor. Her hafta söylüyor.
tamam da Ali Başkan en önceden beri söyledi ya. Bu mesela sekiz on hafta önce mesela evet istiyoruz denseydi.
Evet istiyoruz ama kulüpler yani evet Kulüpler Birliği'nde işte gideceksin orada hep beraber diyeceksin bir yabancı hakem falan devre arası veya bir şey denk getireceksin. Ama maalesef kabul görmedi. Bu kabul görmüyor. Olmaz da. Bizim ülkemizde, bizim memleketimizde yabancı hakem işi olmaz. İşte ben onun için dedim Hook Dallas nasıl bir yabancı eğitmen varsa niye yabancı hakem olmasın mesela? Bu da olabilir.
Sırf, sırf eğitmen. Yabancının mesela bu bizim ülke
Kimdi bu hakemin ismi arkadaşlar? Neydi bu hakemin ismi Rasim? Bu
Şimdi
bizim ülkemizde yabancı yabancı olmayan hangi şey var mesela?
Anderson Daronco.
her şey var.
Mesela mesela yabancı doktor var mıdır ülkemizde?
Her işte yabancı var. Her şey var. Olmaz mı?
Var, kralı var, kralı.
Yabancı pilot var mıdır?
Her şey var abi.
He? Yabancı pilot var mıdır? Var. Yabancı şey doktor.
Her şey var, her şey.
Yabancı gözlemci var ya.
Yabancı yabancılar.
Türkler gitti, yabancı gözlemciler var ya.
Evet, yabancı öğretmen yok.
Abi bizde bir şey
Başka iş kollarını söylüyorum.
Ay şu anda yabancı gözlemci tabii.
söyleyeceğim. Bizde aslında ama bizde ne var?
Tamam. Ama bizde yabancı hakem olamıyor. Nasıl bir çeteyse bu. Kusura bakma Ahmet Çakar.
Milli takım teknik direktörü yabancı Sinan abi.
Siz te- çok tehlikeli insanlarsınız.
Ali Koç Başkan'ın aslında yabancı hakem ayrı ama
Hakemler. Vallahi çok tehlikeli insanlar. Nasıl?
Oğlum ben de ne tehlike gördüm?
Şöyle nasıl bir kas sisteminiz varsa içini kast.
Ne sistemi?
Öyle bir yapınız var ki birbirinizi eleştirseniz de aranıza hiç yabancı mabancı bir şey almıyorsunuz.
Türk futbolunda
Bak futbolcular geliyor gidiyor.
Bravo, bravo.
Türk futbolu
Bravo, çok iyi yakaladın, çok iyi yakaladın.
O, o konuda hep birlikte oluyorsunuz birdenbire.
Apo Apo Türk futbolu
Deli gibi hemen yabancı hakem karşıtı oluyorsunuz.
Ben yabancı hakem karşı değilim
Şeyleriniz çıkıyor.
bakın Türk futbolu
ki.
Boynunuz çıkıyor.
Türk futbolu özellikle Türk hakemliği şeffaf olursa bazı şeyler düzelebilir.
Temin, temin söyledin.
Ve Türk futbolunda bakacaksın çok uzun yıllar hakemlik camiasının içinde olan gözlüm, gözlemci, temsilci veya vesaire böyle en direkt ama olaya direkt tesir eden varsa vedalaşacaksın. Tamamıyla yeni bir yapılanma yapacaksın Türk futbolunda. Türk futbolunda yeni bir yapılanma lazım. Özel... Ya arkadaşlar şimdi bu Mehmet Büyükekşi'ye niye kızıyoruz herkes?
Aynen.
Hakemleri çok kötü dedim birinci sebep. Hep yıllardır federasyon başkanlarına hep kızarız. Hep hakemler.
Doğru.
Onun için Türk futbolundaki en büyük temizliği orada yapacaksın. Şeffaflaştıracaksın. V A R kayıtları diyorsun. Ya V A R kayıtlarını açık açıklayalım diyorsun. on beş on dakikalık V A R kaydında otuz beş saniye veriyorsun. Ya bu değil doğru olan. Vereceksin kan kaseti. Yani Türk futbolunda bu devrimleri yapmazsan, şeffaflık getirmezsen, şeffaflık.
Aynen öyle.
Ama dediğim gibi eski bakacaksın kim var? Eski jenerasyon.
Doğru.
Kim var abicim? Temsilci ve gözlemci hepsini değiştireceksin. Orada bakın bahis de vardır. Yani her türlü şike veya demeyeyim de başka şeyler de vardır. Hepsi de vardır. Mevcuttur da. Yüzde yüz vardır da. Onun için buradaki tek şey, en önemli şey oradaki yapıyı değiştirmesi lazım. Kim gelecekse, hangi federasyon başkanı gelecekse. Hep bakıyorsun. Abi bir dönem bakıyorsun. Oğuz Sarvan geliyor. Hop aynı bakıyorsun bir ekip var. O da o gidiyor.
Yusuf Namoğlu geliyor mesela.
Yusuf, bakıyorsun yine eski bir grup hakem grubu geliyor falan. Veya aynı temsilciler, gözlemciler bakıyorsun. Mesela ve temsilcinin, gözlemcilerin raporları Ay, şey yapacak. Ne o? Yayınlanacak. Yayınlanacak. Mesela Trabzonspor maçındaki gözlemci yayınlayacak.
Tabii.
Mesela. Anladın mı? Galatasaray Antalya maçında temsilci gözlemci ne dedi mesela? Yayınlayacaksın. Hakem, hakemle ilgili evet.
Daha şeffaf olması için diyorsun.
Hakemle ilgili ne dediğini mesela yayınlayacak. Başka türlü düzeltemezsin. Çünkü kamuoyunu, eğer kamuoyunu sen aydınlatmak istiyorsan, kamu vicdanını rahatlatmak istiyorsan bu yolu tercih etmen lazım.
Bunu yapmak zorunda.
Evet. Öteki türlü şimdi Apo diyor ki veya yani veya normal bir insan diyor ki mesela taraftar. Abi diyor bakıyor diyor bu hakeme bakıyorsun çok kötü yönetmiş. Mesela ben merak ediyorum. Maça tesir etmiş. Acaba temsilci bununla ilgili veya işte ne o gözlemci kaç puan vermiş? Ben bunu çok merak ediyorum.
E, Sinancığım, Halil Umut Meler bu Trabzon maçlarında maçındaki çıkan olaylarının bir numaralı sebebidir.
Ha şimdi şimdi bak bitireyim sana vereyim de.
Müs- müsebbibidir. Tamam mı? Yüksek puan almış.
Şimdi ha
Doğru maalesef.
Bak sıyrıldı, ortadan yok oldu adam.
şimdi burada
Hiç benzemiyor.
Bir de yeni görev vermişler.
abi bir şey söyleyeyim.
Varda mı avarda mı bir maça.
Ya Apo nasıl yüksek
Doğru doğru doğru.
Ne?
puan oluyor ya?
Almış.
Abi maça tesir etmiş mesela.
Almış işte, almış. Onu anlatıyorum.
Yani onun için ben bakın şeffaf olursa hem kamu vicdanını rahatlatırsın.
Almış.
Çünkü niye? Ben diyorum ki Allah Allah diyorum ya. Bu Halil Umut Meler acaba diyorum biz mi bilmiyoruz? Acaba bu temsilci veya işte ne temsilci yazıyor değil mi hakemle ilgili?
Tabii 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 tabii.
Ne?
Bu ne yazdı diyorum mesela. Rapor ne? Beyler. Mesela beni hay başarılı mı değil mi?
Başarılı puan almış adam.
Beyler.
Neye başarılı ya Halil Umut
Tam puan.
Beyler derin nefes alın.
Meler? Ne başarılısı
Tam puana yakın.
Bir Ali Başkan'ı gireyim.
ya? Maça tesir etmiş bir
Almış
Bahisle ilgili
kere.
işte Sinan, onu anlatıyorum işte.
konuştuğunu.
Almış adam, başarılı bu.
Şimdi bir şimdi şöyle yapalım. Ali Başkan'ın, Sayın Ali Koç'un e, haftalardır on beş yirmi gündür özellikle söylediği tüm konuları ezberledik.
Ne?
Haklı olduğu, hak verdiğimiz yönler çok. Hak verilmeyen taraflar da var. Rakip takımlar üzerinden özellikle.
Doğru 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 doğru.
Ama Türk futbolunun kanayan yarası bahis diyor. Acaba diyor biz farklı bir noktaya mı sürekli algı yapıyoruz? Sürekli algı o tarafta FETÖ ya da ne bileyim bir başka şey yoksa bahis çetesi olabilir mi diyor.
Başka bir çetem var. Evet evet.
Bahis çeteleri tek başına hareket etmez, mutlaka hakem de olur diyor onların yanında diyor. Bir izleyelim. Sonrasında Ahmet Hoca'nın söyleyecekleri var. Sayın Ali Koç'un bu söyledikleri çok ciddiye alınmıyor nedense. Sayın Başkan özür diliyorum. Hani şahsınızda söylemiyorum bunu ama bir televizyon gazetecisi olarak dikkatimi çekiyor.
Hoca anlar.
Bir izleyelim sonra dönelim.
Hoca anlar.
Haydi bakalım. Bahisin olduğu yerde hakem de vardır diyor hocam.
Doğru.
Buyurun. Ben katılıyorum Sayın Başkan'a bu arada.
Ben de katılıyorum.
Bakın.
Bahis uzmanı burada.
Bir dakika.
Hoca uzmanı bu.
Interpol <laughs> merkezi Lyon'da aylardır süren çok ciddi bir çalışma var. Nerede Ertem? Bakayım beni dinliyor musun? Test ediyorum. Hakkım yok ama.
Lyon'da.
Lyon, Interpol yani Uluslararası Polis Teşkilatı'nın başı, şey, merkezi Fransa'nın Lyon kentidir.
Evet.
Eş zamanlı olarak FIFA'da bir çalışma var. Eş zamanlı olarak bilmiyorum. Bundan sonrası bilmiyorum. Muhtemelen Türk yargısında da İstanbul adliyelerinin birinde de eş zamanlı bir çalışma var. Çalışmanın konusu şu. Türkiye alt liglerinde içinde hakemlerin de bulunduğu çıkar amaçlı bir suç şebekesi Uzak Doğu'da Çin, Singapur, Tayland, Tayvan falan gibi çok büyük hacimlerin döndüğü bahis şirketlerinde salı çarşambadan itibaren
Hareketlenme.
ama perşembe kesilen bir hareketlenme. Şimdi bak çok tuhaf. Maçlar cumartesi pazar ne diyelim, bana Anadolu'da hiçbir takımı da bu işin içine sokmayayım.
İsim söyleme. X Y.
X Y, X Y, Güneydoğu Anadolu'da X ile Doğu Anadolu'daki Y'nin üçüncü lig kırmızı grup falan maçında Uzak Doğu'ya bu maçta en az altı sarı kart olur. Bir de kırmızı kart. Kart sayısı belki otuz. Yani bin dolar koydum mu otuz bin dolar. on bin dolar koydum mu üç yüz bin dolar. Bunu farklı farklı bahis şirketlerine koyduğum vakit çok basit, alelade haritada ismi bulamayacağımız iki tane Anadolu kasabasının üçüncü lig mavi grup maçında böyle paralar yattığı online görünüyor. Fakat tuhaf olan şu diyorlar. Maç yaklaştıkça bunlar basmalar, yani ne derler ona, para yatırmalar artarken perşembe kesiliyor.
Niye Perşembe kesiliyor?
Şimdi güzel. FIFA bu işin kur, kurnazları, kurmayları, bu işin raconunu bilenler ve Interpol niye diyor? Normalde bir maç, maç tarihi yaklaştıkça yüklü bahisler, anormal bahisler olurken Türkiye'deki alt lig maçları asla Süper Lig değil, şey değil, P T T değil, daha altı. Anadolu'nun iki kasabası ya. Ya haritada yerini zor gösterirsiniz. Ulan diyorlar ne oluyor? Perşembe günü kesiliyor. Bir maçta mesela altı sarı kart olur, bin dolar. Bu maçta iki kırmızı kart olur, beş bin dolar. Oraya buraya topladığım vakit o gün iki üç milyon dolar oluyor. Hep aynı takımlar değil. Öbür hafta başka takımlar. Öbür hafta başka takımlar. Buraya gizli adamlar geliyor. Maçı izliyorlar. Turist gibi. Televizyonlar vermiyor ki. Ulan diyorlar bu işte bir hinlik var. Sonra uyanıyorlar ki Türkiye'de işin içinde mutlak hakemlerin de olduğu. Bu hakemler var ya, Türkiye'de kimsenin tanımadığı. Üçüncü ligde maç yöneten hakemler. Ben de tanımam, sen de ismini bu kim dersiniz? Ali Velioğlu. Kim bu dersiniz ya?
Bugün Murat Sancak, Adana Demirspor Sayın Başkanı kardeşimiz bundan dem vurdu. Yani birileri cumartesi günü Güneydoğu'da oynanacak Güneydoğu kasabasıyla Doğu kasabasının herhangi ikisinin arasındaki maçın hakemini birileri daha salıdan çarşambadan biliyor. Veya o hakemi o maçı atattıracak bir güçleri var. Yani üzerinden şey yapsam kızar mısın Raso, Rasim?
Yok hocam, benim üzerimden bir örnek verme. Benim üzerimden.
Ha, hayır değil. Ben çete başıyım. Bir de hayır ya bırak.
Ver benim önüme.
İçimizde engel.
Ya ver benden ya.
Tamam.
Hadi ver bana ver.
Biz çeteyiz.
Tamam.
Şehir veya kasaba ismi vermeyeyim. Kimseyi üzmeyeyim.
Evet.
Salı günü Sinan diyorum. Hazır ol. Pazar günü Doğu Anadolu'daki şu maçta Güneydoğu Anadolu şu takımının maçını yöneteceksin veya Ege'deki şu iki tane kasabanın maçını yöneteceksin. Tamam evet. Abi diyorsun. Beş sarı kart istiyorum en az. Bir de kırmızı istiyorum. Ben maçı kimin kazanması yok. Maçı birine kazandırdı mı hır çıkar. Yani birine kız birinin canını yakıyorsun.
Sarı kırmızı kart üzerinden, korner üzerinden
Şimdi beş sarı bir şey. Bir, benim aldığım bilgi beş sarı bir kırmızı dediğim otuz katı. İki kırmızı dediğim vakit belki kırk katı. Çünkü bunlar kırmızı, iki kırmızı olması maçta çok zor bir şeydir. Tamam mı kardeşim? Çete adamına diyor ki hazır ol. Üçüncü lig mavi gruptaki maç senin. Tamam abi diyorsun. Al on bin dolar diyor. Tek isteğim var. İki kırmızı kart var. Verilecek kazanacağım para en az üç dört milyon dolar bir haftada bir maçta. Perşembe günü senin adın açıklanıyor. Ben zaten senin adını salıdan bildiğim için salı çarşamba yüklüyorum, çekiliyorum kenara.
Evet.
Tamam mı kardeşim? Perşembe senin ismin açıklanıyor.
Dikkat çekmiyorsun.
Efendim? Perşembe senin ismin açıklanıyor.
Dikkat çekmiyorsun.
Ulan bakıyorlar şimdi perşembe tık yok. Cuma yatıran yok. Cumartesi yok.
Dikkat çekmiyorsun.
Ulan bu işte bir maç mı başlıyor? Dakika elli altı birinci kırmızı, dakika yetmiş dört ikinci kırmızı gitti. Çete dört milyon dolar kazandı. Hep bunlar farz-ı mahal rakamlar. Mesela hakem kazandı on bin dolar.
İşte benim demin dediğim hocam.
Ha. Şimdi, şimdi
Temizlik şart.
Türkiye'de bahis olayını araştırıyor.
müsaade eder misin? Şimdi müsaade eder misiniz?
Aşağıda temizlik şart.
Bunu tabii hiç kimse gerizekalı değil. Interpol'de gerizekalı değil. Bu işi düşün, biraz düşündün mü alıyorsun. Ve Güneydoğu Anadolu'da, Ege'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de bu alt lig maçlarının birçoğu bu işin iş, müfettişleri tarafından yerinde izlendi. FIFA'nın tabii izlendi.
İzlendi.
Bırakır mı adam abi? Olay yerine geliyor. Bakıyor bakayım böyle saf gibi, köylü gibi geliyor oraya. Böyle kasketiyle falan. Yabancı da olabilir. Geliyor oturuyor bakıyor. Ne oynanmış bu maça? İki kırmızı kart.
Bakıyor. Bazen de kırmızı kartlar denk geliyor. Yani her kırmızı karttan, çünkü kırmızı kart yoruma açık. Birinci sarıyı veririm. İkinci sarıyı verebilirim de attım seni. Hadi kimle git Marko Paşa'ya anlat. İki taraftan da birinci attı mı, birini attı mı kimsenin canını da yakmıyorsun. E ondan da attı, benden de attı.
Aynen. Atma kolay hocam, atma iş.
Şimdi bunun böyle seksen tane, yüz tane maç FIFA'nın elinde duruyor.
Klasör şeklinde.
FIFA'nın elinde maç, tarih, belki görüntüler. Ve Türkiye'de de bazı şike maçlarıyla ilgili çok önemli namuslu bilirkişiler atandı. İsim vermem. Ben değilim. Türk futbolunun belki on gün sonra dünyaya yine rezil olacağımız birçok Anadolu kasabasının bizi de bu işe soktular dedirtecek, belki bazı hakemlerin tutuklanmasına sebep olacak, hakemleri bu işe manipüle eden belki organize suç liderleri veya içinde eski hakemlerin de olduğu. Yani federasyonun o hakem şeyine bir link atıp kendine çeken. Sonra kapattılar orayı.
Peki bir araya girebilir miyim? Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Kapattılar. Uyandılar.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Her şeyi söyleyebilirsin.
Yanlış anlaşılmasın. Ben V A R kayıtlarını kendi YouTube kanalımda da yayınlıyorum. Ertem Şener YouTube kanalımda da yayınlıyorum. Az önce Sinan abi söyledi hocam. yedi sekiz tane maçın toplam V A R kayıt süresi beş dakika, beş buçuk dakika, altı dakika, yedi dakika maksimum. Geçen hafta oynanan, hafta içerisinde oynanan maçların V A R kayıtları hala açıklanmadı. Evet diyeceksiniz ki salı demişlerdi. Hayır, salı değil, geçen haftaki. Ondan önceki hafta pazartesi yayınlanmıştı. Fakat Hugh Dallas'ın bir hafta önceki çıkan o videoda hani orta hakeme soruyor, diyor ki ben görmedim. V A R'a soruyor, ben de görmedim diyor. Nasıl görmezsiniz ikiniz birden diyor. Şöyle bir ayağa kalkıyor hocam. Ayağa kalkıp kameraya da bakıp böyle yapıyor. Acaba bunu istihbarat aldı da, o hakemlerle ilgili demiyorum. Bunu Interpol'e ya da böyle Türkiye'nin izlendiğini fark ederek kendisini hak, yani bak ben temizim mi demek istiyor acaba?
Ben, müsaade, müsaade et. Müsaade et. Beyler, beyler, yolsuzlukta işin, hayır, yolsuzlukta işin kime kadar uzanacağı hiç belli olmaz.
Kesinlikle öyle bir şey demiyorum, olabilir mi diyorum.
Abi atamada yok ki Dallas.
Bir, müsaade edin, müsaade edin.
Doğru. Atamada yok.
Bir de müsaade edin.
Atama burada önemli.
Ben şimdi Şenes Erzik'e çok saygı duyan, çok seven, babam gibi seven, namuslu bir adamdır. Bir laf etti. Hugh Dallas dedi, benim için soru işaretidir. Bir hata yapınca suratı kızarır dedi.
Hocam çok özür dilerim. Ali Koç da dedi ki hocam, Ali Başkan da dedi ki bakın Ali Başkan'ın sözlerini cımbızla çekiyorum.
Özür dileme. Hmm.
Burada ben Ali Başkan'ı savunmuyorum.
Hmm.
Ama çok kıymetli bir söz. Diyor ki Mehmet Büyükekşi yalan söyledi diyor. O konferans toplantısında vardı ki çıktı.
E ben zaten yalancı diyorum Mehmet Büyük.
Yoktu diyor. Ama Mehmet Büyükekşi ne demiş?
E yalancı diyorum. E, e çıktı.
Ben yokum demiş. Ali Başkan dedi ki hayır var. Ben diyor kanıtlarım size dedi.
Şimdi ben ihbarda bulunuyorum.
Sonra çıkarttılar.
İhbarda bulunuyorum.
Türkiye Cumhuriyet Savcıları, FIFA ve eğer namuslularsa Federasyon M H K. Fenerbahçe Ankara Gücü maçının son yarım saatteki bütün V A R konuşmalarını yayınlayın. Buna nefes almalar dahil. Çünkü siz bunda, FIFA bunu isteyecek sizden.
Fenerbahçe Ankaragücü maçının son yarım saatini mi?
Bak beyler, bak bak beyler, biz böyle saçlar beyaz döktük filan ama beni şey zannetmeyin.
Tabii canım.
Böyle
Bir dakika, Fenerbahçe Ankaragücü maçının son yarım saatini isteyecek FIFA diyorsunuz.
FIFA Fenerbahçe Ankara Gücü maçının son yarım saatinin tüm V A R kayıtlarını, bak buna hiç sessiz dolu nefes almalar bile ben bir dinleyeyim diyecek. Çünkü bunu isteyecekler. Belki Mehmet Büyükekşi ve ekibinin bırakıp müsaade et.
Kesemezler mi?
Yok.
Montaj yapamazlar mı?
Kesersen daha kötü. O montaj çıkar ortaya. Çünkü zaten birçok şey herkes acaba diyorum Mehmet Büyükekşi ve arkadaşları bu koltuğa yapışmalarının derdi sadece bir hırs mı? Sadece bir koltuk sevdası mı? Yoksa yoksa başka bir şey mi? Mesela bir gün acaba Riva'da bilgi işlem merkezinde çok detaylı gece bir yangın çıkar mı? Bilgi işlem merkezi bütün bilgi ve işlemlerin depolandığı hareketler. Ben bu bilgisayar teknolojisi fazla bilmem ama çıkar mı? Ve bir yalan daha. Hatırlıyor musunuz bundan bir buçuk sene önce federasyon kurşunlandı.
Hatırlamaz mıyız ya?
Herkes dediler ki meczup, sarhoş, alkolik bir herif falan.
Bahis işi varmış onun arkasında.
Bir dakika. Bir dakika.
Bahis var olabilir bence.
Bana da öyle dediler. Emniyetteki abi dediler orada teknede yaşayan bir meczup bir herif var. Sabahtan akşam içiyor. İçtikten sonra da sapıtıyor. Sağa sola atıyor. Yanlışlıkla federasyonun şeyine gelmiş. Yedik. Tamam devlet.
Hamit Altıntop'la Ali Düşmez'in arasına düşüyor kurşun.
Şimdi kardeşim.
Bir tanesi daha.
Fakat sonra öğreniyorum ki olay çok farklı.
Bana da bir kulüp başkanı söyledi.
Sana da söylediler mi? Bak fark.
Farklı olduğunu mu?
Bana söyledi, evet.
Ya ne?
Bahis işi dedi.
Ha, şimdi Sayın Mehmet Büyükekşi.
Bahis var.
Niye o koltuğunuzu bırakmak, gitmek istemediğiniz konusunda bir bilgim yok. Ben buna kişisel, insani olarak hırs mırs diyorum.
Hocam maddi olarak değildir.
Ama bak ben bir, hayır yanlış anlamayın.
Mehmet Büyükekşi durumu çok iyi. Zengin adam.
Belki bir dakika. Hayır Sinan'ım.
Maddi olarak değildir.
Tabii tabii.
Sinan'ım özür dilerim.
Zannetmiyorum.
Belki Mehmet Büyükekşi değil. Belki Mehmet Büyükekşi bu işlere karşı ama bildiği veya bilmediği yanında bir herif var. Orada on beş tane herif var.
O ayrı tabii. Ama Mehmet Ekşi'nin akçeli işi olmaz hani bu tip şeylerle be.
Bilemezsin ki. Abi ben ben de inanmıyorum. Ama yanındaki adamların ne kadarı...
O doğrudur.
Beyler, Türkiye hazır olsun.
O doğrudur hocam.
Bir hafta on gün. FIFA böyle geliyor.
Hem de gülerek geliyorlar. Uçak böyle Zürih'ten İstanbul'a inecek. Dosyayı açacaklar. Muhtemelen Türk yargısıyla, Türk polisiyle birlikte çalışacaklar. Belki Interpol yetkilileri de gelecek. yüz tane maç. Artık o dakikadan sonra basına sızmama ihtimali. Bak işin nerelere uzayacağını kestiremiyorum. Bu en altta sekiz on tane çakal hakemde de kalabilir. Bir iki tane böyle mafyatik herifin organizasyonunda da kalabilir. İşin içine M H K, eski M H K başkanları. Çünkü çok emareler var.
Hocam e, çok soru geliyor. Son otuz dakikasındaki V A R kayıtlarını kimin lehine kimin aleyhine?
Ne? Onu bir detay bilmiyorum. Ben bilmediğim, kardeşim ben bilmediğim detay konusunda ben bilmiyorum.
Hakem mi değil mi? Hakem Cihan Aydın burada. Emre Malok muydu V A R'da da?
Ben bilmiyorum. Kardeşim bir dinleyin. Ben kimin lehine, kimin aleyhine değil.
Cihan Aydın tertemiz çocuk hocam ya. Ben Cihan Aydın'ı çok iyi tanıyorum.
Şimdi düşün.
Tertemiz hakem.
Beyler bilemezsin.
Geliyorum abi diyen var yani.
Beyler bana gelen bilgi kimin lehine ol. Ben, ben şey falan değilim, Interpol falan değilim. Yaşadıklarım. Ama hay hayatım ben nereden bileyim
Sinirlenme hocam, bir şey demedim.
Hocam bu lig maçı mı?
diyorum.
Bir de Ziraat Kupası'nda oynadılar ya, hangi maç bu?
E, muhtemelen lig. Bak ziraat da olabilir.
Lig maçı mı?
Bak o da olabilir ama lig galiba. Çünkü ziraat çok çabuk bitti.
E çünkü oynadılar ya iki gün, iki, iki maç oynandı yakın tarih.
Şimdi Allah sonumuzu hayırlara vesile etsin. İşin ucunun kime dokunacağını kestiremiyorum. Ama mutlak bazı hakemlere, eski M H K başkanlarına ve İzmir'de yaşayanlara. Çünkü İzmir orijinli bir tane site var. Bir gün bunlar deşifre oldular. Sonra siteyi sildiler attılar. Ama o da bilgi, bilgi işlem kayıtlarında çıkacak. Görüyorsunuz değil mi Türkiye?
Hocam bu bir ihbar mıdır tarafınızdan?
Bunu film zannediyorsun. Ne değil?
Tarafınızdan bu bir ihbar mıdır?
Ben ihbar FIFA'yı FIFA gelince göreceksiniz.
Ya uyarı geliyor.
Pardon affedersiniz. Bir dakika bir uçak inecek Zürih'ten.
A Ahmet Ahmet
Dinle. İnecek içeride üç dört tane adam. Bir tane de uçak inecek Fransa'da Lyon'dan. Interpol müfettişleri. Türkiye'den belki onları Türk Interpol'ü veya bir Türk savcıları karşılayacak. Oturacaklar. Şey açılacak dosyalar, görüntüler.
onların evet, onların geleceğini hocam on beş yirmi gündür bazı gazeteciler de yazıyor bizde.
Ama ben detayını açıklıyorum.
Sen detaylı açıklıyorsun evet.
Ha.
Ama yani FIFA gelecek, o biliniyor.
Ama kız istemeye gelmeyecekler buraya. Veya ne bileyim sahalarınızın
Herhalde yani ki.
Hocam, e,
çimleri çok güzel demeye gelmeyecekler.
Yok hocam yok yok hocam ellerinde dost senin dediğin gibi böyle.
hocam, e, hocam Ziraat Kupası Ankara Fener maçı Almanya'da çok skor bahisi oynandı. O maç Ankara Gücü üç sıfır alır diye basıldı. Ertem abiye söyler misiniz diye şimdi içeriye bir istihbarat gitmiş.
Beyler ben bildiklerimi, ben bildiklerimi siz halkımla, kardeşlerimle, canlarımla paylaşıyorum.
Tabii bunlar iddia.
De, daha detay bilsem detayı söylerim. Ben aldığım bilgiler bu yönde.
Bekleyelim bakalım.
Bak bekleyelim.
Şanlıurfa Hilvan Belediyespor'dan sağ bek İbrahim Atakay'a çok çok selamlar sevgili Arda istedi içeriden.
Hadi bakalım.
Aa iyi sağ bek.
Bravo.
Ha.
Şanlıurfa Hilvan Belediyespor'dan İbrahim
Atakan'a selamlar çok.
Hadi.
Atakay.
Son bir şey daha söyleyebilir miyim? Özür dilerim. Bir şey daha söyleyebilir miyim? Son kez sonra bitiriyorsun herhalde.
Evet, bitiriyoruz hocam.
Şu anda futbol aleminde bazı itirafçılar da Interpol'ün koruması altında bekliyorlar.
Oo.
Spor aleminde itirafçılar.
Çok önemli.
Ha bunlar futbolcu, hakem, yönetici, antrenör bilmiyorum.
Medya var mı hocam? Medya ayağı var mı?
Bilmiyorum. Bazı itirafçılar biliyorum. Düfe, e, Türk polisi Interpol'de şey hani şahit koruma, tanık koruma programı gibi hani ameliyattan yok ama korunuyorlar bir şey olmasın diye. Allah sonumuzu hayır etsin.
Hadi bakalım. Bekleyelim bakalım.
Allah'a emanet olun.
Maç tahmini var mı?
Benim kardeşim Cemil, bir dakika müsaade eder misiniz?
Var mı maç tahminimiz?
Cemil Çetin kardeşim.
Tabii. <laughs> Müsaade eder misiniz?
Halkbank Esenler Operasyon Müdürü Cemil Çetin. Senin gözlerinden öpüyorum.
Var mı?
Hocam yeni, hocam biraz
Yok.
Çok şov yaptın değil mi?
Yok.
müsaade eder misiniz?
Haydi Fener
Tamam, benim işim bitti bu kadar.
Yok yok.
Olympiakos yer.
Beyler, vatana, millete altı aylık bilgi
Ahmet Hoca'nın Ahmet Hoca'ya
Hocam
verdim.
bayılıyorum.
Fenerbahçe'mize Olympiakos karşısında başarılar diliyoruz.
Herkese iyi bayramlar.
Sarı lacivertli
Hayırlı
Aa,
temsilcimize.
akşamlar.
Ben de bu akşam, bu akşam diyorum.
evet.
Evet, bu akşam oldu.
Hayırlı akşamlar.
Real Madrid Manchester City maçında Eksen ekranlarında yirmi ikide sizlerle birlikte olacağım.
Ertemciğim, Real Madrid maçını anlatırken tikine dikkat et lütfen.
Maçı anlatacağım.
Tikli maç anlatılmaz.
Hayırlı akşamlar.
Sinan Engin'i de yorumcu alma.
Sen nerede olacaksın?
Tikli Sinan Engin.
Santiago Bernabeu.
Hayırlı akşamlar.
Hangi hangi kanalda anlatacaksın? Eksen.
Eksen.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Eksen'de.
Sinan abicim yüreğinize sağlık.
Saygılar, sevgiler.
Ağzınıza sağlık.
Evet.
Hırkanızı çok sevdim, bilginiz olsun. Ya canımsın baba ya.
Evet.
Ahmet hocama, Rasim'e, Abdülkerim abime ve Sinan abime çok teşekkür ederim.
Ama bugün bugün Ahmet Hoca'ya çok az müsaade ettiniz. <laughs> Adamı hiç konuşturtmadınız. Sizi esefle kınıyorum.
Ya şu üç dakika bir Şanlıurfa'yı verelim mi?
Sinan.
Ali Başkan Şanlıurfa Spor'u ziyaret etmiş değil mi?
Al, al.
Ee, onu bir verebilir miyiz hemen? Ee, e, Ali Başkan bu arada Şanlıurfa'da çok destek de görmüş, evet.
Aslında şehir kupa finalinde çok istekliydi ama biliyoruz mevcut durumları bildiğimiz için dinledik.
Sen benim açıklamamı dinledin mi? Ama bir maç borcumuz var demiştik. Sonra aynı zamanda bir oynanmamış bir Süper Kupa var.
Biz sizi bırakmıyoruz. iki bin on bir.
Onun, onun da burada oynanmasının çok iyi bir fikir olduğunu düşündük. O yüzden konuştuk. Yani bir şekilde borcumuzu tahsil edeceksiniz.
İnşallah.
Biz de böyle olmasını istemezdik ama şartlar bizi bu noktaya getirdi.
Maalesef.
Maalesef. Siz kulüp başkanısınız.
Kulüp başkanıyım.
Kulüp başkan yardımcısı. Başkan.
Kaç,
Mustafa Bey Genel Sekreterimiz.
Ya sekreter as başı.
kaç senedir yönetimdesiniz?
Esas sözcüsü.
Ben dört yıldır yönetimdeydim. Geçen sene başkanlığa geçtim.
Yıllık bütçeniz ne kadar?
Yani bu seneki bütçemiz yüz milyon civarında. Ama ucu ucuna yetiştiriyoruz. Çünkü federasyondan ciddi bir gelirimiz gelmiyor. Ama sevindirici olan kulübümüzü ilk defa borçsuz bir hale getirdik.
İnşallah böyle devam eder.
İşte
Kulüpler olmasa federasyon bir hiç. Kulüpleri koruduğunuz sürece federasyon olarak siz varsınız. Bu noktadan hareketle bizim başkanımızın da bize verdiği bilgiler doğrultusunda orada dile getirdiğimiz kulüpleri yaşatın ki siz yaşayasınız noktasından biz o şekilde bir görüşümüzü Şanlıurfa Spor Kulübü olarak beyan ettik başkan.
Doğru. Siz bugün bir sıfır mı aldınız?
Dün.
Döndüğüm bir sıra.
Dün. Biz bu sabah geldik zaten.
Deplasmanda aldınız.
Evet, Ümraniye.
Önemli üç puan.
Çok önemliydi Sayın Başkanım. Ee, bir anda iki sıra üste çıktık. Düşme potasının beş sıra üstüne çıktık. Hayati bir üç puandı. İnşallah bu hafta da Bandırma ile oynuyoruz içeride.
Ama şöyle söyleyeyim. Zaten iki düşen belli.
Altay Giresun matematiksel düştü zaten.
beş altı takım bir, bir, bir yer için. Değil mi? Mücadele.
Tabii şu anda altı takım.
Siz altı takımdan biri değilsiniz.
En azından o altı takımın en üstündeyiz.
En üstü siz. <laughs> Tamam.
Son üç puanla.
Ali Koç e, birlikteler forma imzalanıyor. Sayın Başkan, bakın buradan Şanlıurfa'ya sesleniyorum. Sayın Başkan Ali Koç çok iyi niyetle geldi. Sahaya kadar indi. Orada Şanlıurfa halkına seslendi. Ben burada taraftarlık yapmıyorum, yanlış anlaşılmasın ama Şanlıurfa'ya söz verdi. Bizim size borcumuz var dedi. Şanlıurfa halkı da Sayın Başkan'a gönül koymaz, küsmez. Urfa'da böyle bir şey yoktur zaten benim bizim memleketimizde, dede memleketimde.
Urfa'ya gidecek Fenerbahçe.
Tabii geleceğiz dedi.
Fenerbahçe Urfa'ya gidecek, maç oynayacak.
Beşiktaş'la beraber geleceğiz dedi. Bu arada iki bin on birin oynanması lazım. iki bin on bir oynanmazsa eğer bu kaosu, bu planı, bu üç Temmuz'u planlayanların ekmeğine yağ sürmüş olursunuz. Beşiktaş Fenerbahçe iki bin on bir Süper Kupa finali oynanmadığı sürece oynanmadığı sürece birilerine yardımcı olmuş olursunuz.
Hem de Urfa'da oynansın. Ne güzel olur.
Bu kararın kesin çıkması lazım. Onu söyleyeyim sizlere. Ben bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Abdülkerim abi de Fenerbahçeli olarak. Beşiktaş ve Fenerbahçe anasının ak sütü kadar temiz. Eğer temizse hadi iki bin on biri oynatın o zaman. Oynaması lazım. Şanlıurfa'da oynansın diyor Sayın Başkan. Ee, onu söyleyelim. Halil Özipek'e çok selamlar Şanlıurfa'ya.
Ertem'cim.
Buradan Şanlıurfa sporumuza, Yeşil Sarı'ya gönül veren herkese selam olsun.
Evet.
Süper Lig'e bekliyoruz.
Evet Ertem'cim.
Yeni Malatya'ma da selam.